Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bir çalışmasını söyleyelim. Gönüllü Hayvan Dostları Projesi. Sokakta başıboş veya terk edilmiş köpekleri rehabilite ediliyor ve gönüllülük esasında sahiplendiriliyor. Köpekleri sahiplenmek isteyenler bakım parası olarak her ay 125 lira ve tabii diğer masrafları alıyorlar.
Kimi sahibi tarafından terk edildi, kimi de doğduğundan beri sokakta. Ama kaderleri değişti. Yuvaları da var, mamaları da. Konya'da 2016 yılında önemli bir proje geçti hayata. Halen de başarıyla sürüyor. Gönüllü Hayvan Dostları projesiyle sokakta başıboş ve sahipleri tarafından terk edilen köpekler rehabilite edilip gönüllülük esasıyla sahiplendiriliyor. Kent merkezi dışındaki 28 ilçede gerçekleştirilen projede Konya Büyükşehir Belediyesi köpek başına aylık 125 lira destek veriyor. Ayrıca E-Pati ismi verilen bir programla sahiplendirilen hayvanların periyodik kontrolleri, gelişim durumları, aşıları, gıda desteklemeleri, web sayfaları ve uygulamalar yardımıyla sürekli takip ediliyor. Projeden faydalanarak sokak hayvanlarını sahiplenen gönüllüler de uygulamadan memnun.
Çünkü ilaçlarını, nelerini hafta içine ayda bir yapıyorlar. Biz de bakımını yapıyoruz.
Tilki gelmiyordu buraya. Tavuklarımız devamlı yiyordu. Şimdi tilki gelemiyor, kurt gelemiyor, yabancı köpek gelemiyor.